Aslında bunun e, köyde yaşamış olduğu, ya yaşamanın vermiş olduğu şey var. Çünkü biz köyde hani büyümenin verdiği şeyle biz odun taşırız. Hani yaptığımız işler olur. Ve onun verdiği şeyle de hani vücudumuz biraz daha gelişiyor. Daha hani gittiğimde salondaki kızlardan daha güç olarak fazla olduğu şeyler de oluyor. Köy hayatı deyince aklına geliyorsa az çok nere, neredeyse yapıyorum yani. Göründüğüm gibi değilim aslında. Gören insanlar diyor hani sen bunları yapacak insan değilsin. Ama öyle yapıyorum. <laughs> Köyde yaşamış olmanın verdiği zorluklar illaki var. Hani köyde yaşayınca insan hani oturmuyor, bağ bahçe yapıyor, hayvanlara bakıyor, işte kışlık için odun biriktiriyor, taşıyor falan. Hani biz bunları çok fazla gördük, yaşadık. Ama hiçbiri beni yıpratmadı. Hiçbir şekilde hayallerimin peşini bırakmadım. Hani herkese de söylüyorum, hayallerinizin peşini bırakmayın. Devam edin. O ilk adımı her zaman atın. Şimdi milli, milli olacağım ve o formayı gururla taşımanın derdindeyim şu an.